Halk Partisi'nin 38. olan kurultayının iptali istemiyle açılan davanın konusuz kaldığı gerekçesiyle reddine karar verdi. Hemen Ali Yağız Baltacı'ya dönelim. Ali Yağız, şimdi geldi karar.
Evet, Seda Selek, son dakika bilgisi bize de dakikalar önce ulaştı ve mahkeme davacıların taleplerini reddetti ve artık bu davanın konusuz kaldığı gerekçesine hükmetti. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. CHP'nin değişim kurultayı sonrası yine aynı delegelerle gerçekleştirmiş olduğu kongre ve kurultay süreçlerinin tespit edildiği ve bundan dolayı davacıların taleplerinin de hükümsüz hale geldiği, geçersiz hale geldiği, dolayısıyla taleplerin de kabul edilemeyeceği anlamına geliyor ve artık 2 yıla yakın bir zamandır devam eden bu sürecin de sonuna gelinmiş oluyor ve mahkeme CHP'nin bu mutlak butlana ve değişim kurultayında seçilen yöneticilerin görevden alınmasına dönük taleplere de dönük açılan davanın reddine karar vermiş durumda. Biz de bu son dakika bilgisini buradan paylaşmış olalım. Ayrıntılarla elbette devam edeceğiz. Söz şimdilik sizde.
Ve şimdi Sibel karşımda mı? Burada, evet. Sibel, karar şimdi geldi. Mahkemenin kararı. Sanıyorum bir de konuğum var. Ben sözü fazla uzatmayayım ve hemen sana bırakayım sözü, sana ve konuğuna.
Teşekkürler Seda. Aslında 5 duruşmadır CHP'nin beklediği bir karardı. Davanın hem usulden hem esastan reddedilmesi gerektiğini söylüyordu ki bir önceki bağlantıda Gül Çiftçi de yine aynı şekilde bunun tekrar aynı olarak ifadelerle bunun böyle olması gerektiğini söylemişti. Karar çıktı ve bu dava, kurultay davası reddedildi ve bunun yankıları ilk sıcağı sıcağına değerlendirmesinde CHP'nin hukukçu isimlerinden biri olan Bahadır Erdem'le konuşacağız. Sayın Erdem, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, günaydın.
Öncelikle geçmiş olsun demek istiyorum. Dava reddedildi. Aslında sizin sürecin başından bu yana beklentiniz bu yöndeydi. Nasıl değerlendirmek lazım şimdi bu sıcak gelişmeyi?
Buna çok sevindiğimi, çok mutlu olduğum hukuk adına, partim adına ayrı, milletim ve ülkem adına ayrı ama hukuk adına bir hukuk hocası olarak çok sevindiğimi açıkça ifade edeyim. Çünkü ülkede hukuk işlediği zaman insanların umudu artar. Ülkede çiçekler açar. Bu saçma sapan, bu mantıksız ve bu sadece kaybetmeyi bilmeyen, namusuyla, ahlakıyla milletin iradesinin sonucu olarak kaybetmeyi bilmeyen insanların açtığı bir hukuksuz davaydı. En baştan itibaren reddolması gerekiyordu. Bir benzerini biliyorsunuz İstanbul'da yaşadık ve sonuç itibariyle hukuk işlemiştir. Sonuç itibariyle yargıçlar doğru kararlar vermiştir. Ben kendim bir hukukçu olarak bu kararı veren gerçekten mahkemeye ülkem adına teşekkür ediyorum. Süreç uzamış da olsa sonunda adalet yerini buldu. Bu anlamda mutluyum.
Ve bütün sebep Genel Başkanımızın, Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi, biliyorsunuz hep söylüyor, biz diyor 47 yıldır kazanmadık ama kazanmadığımızı kabul ettik. Ve esas siyasetin ahlakı ve siyasetin olgunluğu kazanmadığınız zamanda milletin iradesini kabul etmektir. AK Parti kaybetti, yerel seçimlerde kaybetti, bütün Türkiye'yi neredeyse %70'ini kaybetti ve bu olgunluğa bir gün bile sahip olamadı. Her gün, her an saçma sapan, hakikaten insanın artık aklını akla sığmayan iddialarla yepyeni bir hukuksuzu, adaletsiz, şımarık isteklerle, ellerinde de yargı gücü olduğu için Türkiye'yi yeni sabahlara uyandırıyorlar.
Çok teşekkürler. Son bir iki dakika rica edeceğim rejiden. Çünkü Adalet Bakanlığı'ndan sorumlu Gökçe Gökçen de var. Sıcağı sıcağına ona da söz vermek istiyorum. Hukukçu, önemli bir isim. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu davanın reddedilmesi kararını? Çok kısaca sizin de değerlendirmenizi alalım. Sonra mahkemeye sözü bırakacağız.
Evet, beklediğimiz bir karardı. Genel Başkanımız ilk günden itibaren bu sonuç odaklı değil, süreç odaklı bir dava diye ifade ediyordu. Bizler bu dava ve bütün yıldırma çalışmalarına karşı hem hukuki hem siyasi mücadelemizi sürdüreceğimizi ifade etmiştik. Ve bu süreçten iktidar bekleneni alamadı, başarısız oldu. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bekledikleri gibi ikiye bölünmedi. Tam tersine daha önceki kurultaylarda, kongrelerde farklı kişilere oy vermiş olan bütün delegelerimiz bir arada durdular ve partimize sahip çıktılar. Ve partimiz Türkiye'nin gerçek sorunlarını konuşmaktan da vazgeçmedi. Tam burada parti programı çalıştayımızın olduğu gün İstanbul İl Başkanlığı binamızı 5000 polisle basmaya çalışanlar hedeflerine ulaşamamış oldular. O yüzden beklediğimiz bir karardı. Ancak biliniz ki bizim yol arkadaşlarımıza karşı, Cumhuriyet Halk Partili siyasetçilere ve Cumhurbaşkanı adayımıza karşı yapılan bütün operasyonlarda en az bu dava kadar içi boş operasyonlar.
Şimdi CHP'nin olağanüstü kurultay hamlesi aslında mahkemenin bu kararına etki etti diye görüyoruz. Çünkü davanın reddedilme gerekçesi davanın konusuz kaldığı yönünde. Dolayısıyla burada sizin CHP olarak yaptığınız hamleler herhalde karşılık buldu diyebilir miyiz?
Evet, hukuki ve siyasi mücadelenin hukuki kısmından, aslında teknik kısmından bahsederken bunu kastediyorum. İlk başta hatırlarsınız Genel Başkanımız saat 5'e 10 kala yaptığı açıklamayla kurultayı çağırmıştı. Birinci kayyum püskürtme hamlesi buydu. İkincisi ise delegelerimizin notere sıraya girerek partimize sahip çıkmak amacıyla olağanüstü kongreyi, olağanüstü kurultayımızı toplamasıydı. Ve mahkeme de zaten bir önceki celsede bu belgeleri istemişti. Kurultayda kimler oy kullandı, kimler kullanmadı. Dolayısıyla herhangi bir tartışmaya yer bırakmaksızın partimizin yöneticileri bellidir. Delegeler tarafından seçilmiştir. Genel Başkanımız Özgür Özel'dir ve biz iktidar yürüyüşümüzü bütün bu çabalara rağmen, bütün bu operasyonlara rağmen kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Peki, teşekkürler. Geçmiş olsun diyelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Mahkeme kararını verdi, bitti, mutlak butlanı reddedi ama bir hukuki değerlendirmesini, olanı biteni tekrar dinlemeye devam edeceğiz. Ali Yağız Baltacı'yı görüyorsunuz. Şeyma Paşayiğit o duruşmayı takip etti. Duruşmadan notlarıyla yanında ve hukukçu Bülent Yücetürk yanında. Dolayısıyla sözü onlara bırakalım. Bu konuyu bir değerlendirerek başlasınlar. Sonra bir stüdyoda konuşacağız. Ali Yağız.
Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi. Tabii ki gözler
Seda Selek, Ankara Adliyesi Dışkapı yerleşkesindeki nöbetimiz devam ediyor. Senin de ifade ettiğin üzere red kararı çıktı. Merakla bekleniyordu bu davanın sonucu. Basının yoğun bir ilgisi vardı. Artık buradaki hareketlilik azalıyor. Ancak bununla birlikte duruşmada ne olduğu ayrıntıları merak edilmeye devam ediyor. Hukukçu Bülent Yücetürk bizlerle birlikte bu son sonucu değerlendirecek, bunun olası sonuçlarını değerlendirecek. Ama öncesinde bir önceki bağlantımızda arkadaşımız Şeyma Paşa Yiğit'in içerideki gözlemleri yarım kalmıştı. Sözü pası atmak durumunda kalmıştık. İlk başta Şeyma'nın notlarını aktarmasını rica edeceğim. Ardından Bülent Bey'e döneceğiz. Evet Şeyma, sen de kalmıştık. İçerideki notlarını aktarıyordun. Olası sonuçlarını nasıl görüyorsun CHP açısından bu davanın?
Davanın aslında ilk celsede reddedilmesi gerektiğini ifade etti ve bugün aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukunun işlediğini ifade etti.
Şimdi çok kısa geçtiğimiz yayında da biraz bahsetmiştim. Onu çok kısa geçeyim. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne MYK üyesi ne parti meclis üyesi ne de milletvekili vardı salonda. Bir önceki duruşmadan aslında farklı bir tutum izledi Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, aktardığımız gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin merakla beklenen tarihi 38.
Zira Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki artık duruşmalarla, davalarla uğraşmaktansa halkın sorununa gidelim diyor ama şimdi bu dava için önce soruşturma başlatıldı, ardından dava açıldı.
Olağan ve 21. Olağanüstü kurultayları için açılan iptal davaları Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından bugün karara bağlandı ve davanın reddine karar verildi.
Ve Mayıs'ta, öncesinde Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da ve 15 Eylül'de bir önceki duruşma ve şimdi 5 ayrı duruşma görüldü.
Buradaki gelişmeler bu şekilde. Birazdan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden de Özgür Özel'in açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz.
4 Kasım'da ayrı bir duruşma görülecek. Cumhuriyet Halk Partisi bir yandan da bu davalarla, duruşmalarla uğraşıyor, uğraşmaya devam ediyor bunun zorunluluğunda ama bu sefer daha özgüvenli kaldı.
Sözü tekrar İstanbul'a merkeze bırakabilirim.
15 Eylül'de zira İstanbul'da bir durum vardı. Orada fiili bir durum yaratılmıştı ve kayyum vardı ama bu sefer 22. Olağanüstü Kurultay'ın da etkisiyle Cumhuriyet Halk Partisi zaten bu kararı bekliyordu. Konuştuğumuz kurmaylar da red yönünde karar çıkacağını söylüyordu. Siyaseten belki erteleme olabileceğini ifade ediyordu. Şimdi attığı iki önemli adımdan bahsetmiştik.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel daha önceden davetli olduğu bir program sebebiyle İsviçre'de bulunacak bugün ama akşam saatlerinde İsviçre'ye uçuşu gerçekleşecek.
Bunlardan biri Lütfü Savaş'ın ihracı ki davanın reddinde gerekçe olarak sunuldu. İkincisi de 22. Olağanüstü Kurultay'da bu ismi geçen, şaibe isimleri geçen hiçbir delegenin oy kullanmamış olması.
Bugün öğleden sonra ise Ankara'dan İstanbul'a uçuş gerçekleşecek.
İki gerekçe de attığı her iki adımda bu davada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin tırnak içerisinde işine yaramış oldu.
Dolayısıyla davayı Ankara'dan takip ettiğini söyleyebiliriz ve saat 13'te de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde davanın sonucu ile karar ile ilgili bir açıklama yapacağı yönünde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden bir duyuru geçildi ve biz de Özgür Özel'in bu açıklamasını, karar ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin tavrını ekranlarınıza getireceğiz.
Zira bir öncekinde de kurultay yapmıştı ama orada delegeler oy kullanmıştı. Son kurultayda bu delegeler oy kullanmadı. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Şimdi bundan sonra zaten bir kurultay hazırlığı var. Bunu tamamlayacak. Üstünde bir butlan kararı, butlan tehlikesi genel merkezin üzerinden de kalkmış oldu. Bu önemli olacak Cumhuriyet Halk Partisi için ve bundan sonra aslında dedikleri halkın tarafına eğilmemiz lazım, davalarla uğraşmak istemiyoruz dedikleri tarafa aslında bundan sonra ilerletmiş olacaklar. Bundan sonra görmüş olabileceğiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel tavrını.
Evet.
Salon Devam.
Buyurun lütfen tamamlayın.
Lütfen sözü de teker teker de gidebiliriz, sonra devam edeyim.
Peki, tamam. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Bülent Bey, size dönmek istiyorum. Bir mahkemenin vermiş olduğu kararda bir husumet durumunun söz konusu olmadığı ifade ediliyor. Bunun hukuki anlamını ben sizden rica edeceğim. Burada tabii bizim anladığımız artık bu delegeler, yani değişim kurultayında oy kullanılan delegelerin daha sonra yine kurultay süreçlerini kendileri yürüttüğü, dolayısıyla bu davanın konusuz kaldığı yönünde bir çıkarım ortaya konuyor. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle, aktif husumet yokluğunda davanın reddine karar vermesinin sebebi bu davayı ancak partinin üyeleri açabilir. Daha doğrusu o günkü kurultaya katılan, katılmasa da partinin üyesi olan kişiler açabilirdi. Lütfü Savaş hakkında bu dava açılmadan önce verilmiş olan bir ihraç kararı vardı. Dolayısıyla dava açma hakkı yoktu. O nedenle mahkeme bu tespitte bulundu. Dedi ki ben bunu usulden reddediyorum dedi. Bunun şöyle bir önemi var. Lütfü Savaş biliyorsunuz dün de böyle bir dava açtı. O davanın akıbetinin ne olacağı da bugünden belli olmuş oldu. O açıdan önemli. Diğer açıdan tabii mahkeme aslında işin esasında girerek de karar veriyor. İşin esasında girip verdiği karar şu, diyor ki bu kurultaydan sonra tekrar kurultay yapıldı. O nedenle artık bu dava konusuz kaldı. Bu nedenle reddediyorum diyor. Ve tabii gerekçeli karar çıktıktan sonra bütün ayrıntılar ortaya çıkmış olacak. Ama bu kararın siyasi olarak şöyle bir anlam var. Ya bu deli saçması şey bitmiş oldu, süreç bitmiş oldu. Çünkü hani İstanbul'da görüyoruz Özgür Çelik yeniden seçildiği halde oradaki kayyum devam ediyor. Oysa onun bitmesi gerekiyordu. Çünkü aynen buradaki mahkemenin vermiş olduğu gerekçedeki aynı durum aslında orada gerçekleşti. Özgür Çelik yeniden seçildi, dava konusuz kaldı. Dolayısıyla o kayyumun görevinin bitmesi lazımdı ve o davanın da reddedilmesi gerekiyordu ama görüyoruz ki orada devam ediyor. Yani bu saçmalık eğer böyle devam etseydi muhtemelen Kasım ayında 28-30 Kasım'da yapılacak kurultay sonucunda da Cumhuriyet Halk Partisi için böyle bir saçma sapan bir durum ortaya çıkacaktı. En azından bu mahkeme bu saçmalığı artık bitirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de dedi ki sen bundan sonra önüne bakabilirsin. Yani diğer türlü Özgür Özel kaç defa daha kurultay kazanıp genel başkan olduğunu anlatacak. Yani 3 defa genel başkan seçildi bu dönem içerisinde. 28-30 Kasım'da da kurultay var. O kurultayda da yani aday olmak isteyenler gelip serbestçe yarışabilirler. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin demin Şeyma'nın söylediği gibi kendi gündemine dönmesi açısından bence iyi oldu.
Önemli bir eşik olduğunu ifade ediyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size de değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Şeyma Paşayiğit, isterseniz pası İstanbul'a beraber atalım. Son bir cümleyle toparlayalım. Artık bugünkü davanın ardından da CHP'nin kendi gündemine döneceğini de ifade ettin.
Tabii bir ceza dosyası var ancak bu dosyada bu davayla doğrudan bir ilişkili değil. Son olarak nasıl toparlamalıyız?
Şimdi Çağlar Çağlayan'ın söylediği içeride önemliydi. Sadece onu bir not olarak aktarayım. Olağanüstü kurultayların da batıl sayılması talebiyle süperüstü bir davaya dönüşmüştür bu dedi. Delegelerin tümünün değiştiğini söyledi ama bu davacıların talebi şudur dedi. Kaç defa seçilmiş olursa olsun partiyi bunlar yönetmesin talebi var dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de tavrı bu şekildeydi zaten. Diyorlardı ki bu davanın davacılarının yapma sebebi partiden istediklerini alamamış olması diyordu kurmaylar. Bunu aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatında da içeride duyduk. Aynı şekilde şunu da söylemiş olalım. Şimdi demin ifade ettik. 4-5 Kasım 2023'te genel başkanlık koltuğu değişti. Özgür Özel'e geçti. Ardından iki kez olağanüstü kurultay yapıldı. Şimdi gelecek ay Kasım'ın sonunda bir kez daha kurultaya gidecek, olağan kurultaya gidecek Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihine baktığımızda bu kadar kısa süre içerisinde 4 kez seçilmiş bir genel başkan olarak Özgür Özel de kayda geçmiş olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bütün notların için, aktardığın, verdiğin bilgiler için.
Çağlar Çağlayan bir açıklama yapıyor davayla ilgili.
Sonuca göre bir dava sonucu şekillenmiş oldu. Ben bu davayı bizimle beraber takip eden meslektaşlarımızın tümüne teşekkür ederim. Tabii biraz da dertleşmiş olalım. Yani en eski üyemizden bu sabah form vermiş üyemize kadar her bir Cumhuriyet Halk Partili'nin yükünü omuzlarımızda hissederek götürdük bu süreci. Mümkün olduğunca doğru götürmeye çalıştık. Elimizden geleni yaptık. Bugün çıkan sonuç sadece hukukçuların aldığı bir sonuç değildir. Defalarca sandığa giden, gerekirse sandık çağrısı yapan, kendisi dahi kurultayı toplayan delegelerin sonucudur. Ekrem İmamoğlu'nun ön seçiminde, Cumhurbaşkanı adaylığı ön seçimimizde Ekrem İmamoğlu'na oy veren 15 milyon yurttaşımızın aldığı bir sonuçtur. Sayın Genel Başkanımızın her zaman söylediği gibi her sabah baba ocağını açıp çayı demleyen, orada partiyi bekleyen parti emekçilerin, partililerin sonucudur. En önemlisi demokratların aldığı bir sonuçtur. Daha da önemlisi hukuk devletinin aldığı bir sonuçtur. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Efendim, istinaf süreci açık dedi Yusuf Üregen. İstinaftan nasıl bir sonuç çıkar?
Farklı bir sonuç beklemiyoruz bu noktadan sonra. Çünkü fiili bir gerçek var. Hukuki süreçler yürüyecektir tabii doğal olarak. İstinaf süreci de devam eder. Ancak daha önceden söylediğimiz bir şey vardı. Bu davaların ülkemizin gündeminden artık çıkması gerektiğini hep ifade ediyorduk. Bugün itibariyle umuyorum bu gerçekleşecek. Siyasette normal seyrine dönecektir.
Efendim, milyonların gözü içerideki duruşma salonuna çevrilmişti. Bu kapsamda mahkeme başkanının tutumu nasıldı? İçeride sesler yükseldi mi?
Biz bu yargılamanın başından beri mahkeme hakimi açısından da söyleyebilirim bunu, hakkı da teslim etmek gerekir. Olumsuz bir tutum görmedik. Sanıyorum davacılar vekili meslektaşım da aynı şeyi söyleyecektir. Her taraf dilediğini dile getirebildi, söyleyebildi. Üstelik dava, daha önce söylemiştik, 6 davanın birleşimi bir süper dava. Bugün duruşmadaki taleplerle bir süperüstü davaya dönüşmüştü. Daha önce iptali talep edilmemiş, bu davayla konusu alakası olmayan il ve ilçe kongrelerimizin de iptali talep edilmişti. Hakim bu talepler yönünden de davayı reddetmiş oldu. Aslında hakimler bakımından yorum yapmak çok hoşlanmadığımız bir konu ama Türkiye'de son bir yılda yaşanan Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki yoğun hukuk baskısında bu açılan kongre ve kurultay iptali davalarında bir hakimin verdiği son derece yanlış bir karar işleri bu noktaya getirdi. O kararın da istinaf incelemesiyle ortadan yakın zamanda kalkacağını düşünüyoruz. Haliyle mahkeme başkanımız, mahkeme hakimi açısından da yargılamayı sanıyorum hiç kimse incitmeyecek şekilde götürdü diyebiliriz.
Kasım ayında bir ceza davası var. Yani bu eğer aksi bir karar çıkarsa istinaf kararını etkiler mi, ne bekliyorsunuz?
Etkilemez. Zaten ceza yargılamasının bu yargılamaya değmediğine, teğet dahi geçmediğine dair birçok karar da var. Hem Yüksek Seçim Kurulu kararları var bu konuda hem de Asliye Hukuk Mahkemesi kararları var. O ayrı bir süreç. Orada da yargılama başlayınca tüm kamuoyu görecek. Gerçekte delil olmayan, bizim kullanışlı müfteriler dediğimiz birkaç kişinin yanlı beyanlarıyla, dayanaksız beyanlarıyla açılmış bir dava. Orada da göreceksiniz sonuç beraat yönünde çıkacaktır.
Efendim teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi 45 gün içinde gerekçe
gerekiyor.